Her yer dağınık ya. Bun Efendim. Aa!
Biz buraya geldik.
Çocuklar ne yaptınız?
Evet, biz burada yaşayacağız.
Siz ne yaptınız kendinize? Ay kapıda yok.
Kapı var. Artık hiç ben
Ne? Orada mı yaşayacaksınız?
Evet.
Aa, siz nasıl güzel olmuş bu böyle.
Tamam da var.
Telefonun da var, tamam. Orada kalın o zaman.
Var. Kapının peşi kaldı.
Çok güzel olmuş ya. Ee, bebeklerin burada senin Çınar. Bebeklerin burada kalmış.
Ben almayacağım.
Vereyim mi yanına?
Hı.
E köpüşün de orada kalmış.
İmdat. İmdat.
Aa, e kim yatıyor yastıkta?
Ben.
Kimin yastığı?
İkimizi yaşlı.
Ay! Ama Çınar benim diyor bak.
Ah.
Siz nasıl duruyorsunuz orada? Aa. <laughs> Çınar.
Biz burada yaşayacağız.
Çınar çok tatlı olmuş. Burası sizin eviniz mi?
Evet.
Çok güzel olmuş eviniz. Elinize sağlık.
Ben seni kapı açacağım.
Alo.
Öyle bir yapmak gelsin
Kapat.
Kapı mı yapacaksın?
yapar.
E kapı yok, pencere yok, hiçbir şey yok. Aa, kapı aç. Yeter mi o kadar kapı?
Hayır. Şey yap.
Bak Allah. Nereden kapı açtın ya?
Sonra ben yapayım kapıyı.
Hadi bakalım abi yardım etsin sana kapıya. Allah.
Allah.
Ah, Mert, onu biraz küçük. <laughs> Onu biraz küçük yapmışsın sanki. Sığmıyorsun.
At oldum ben.
<laughs> Çınar, abini gördün mü?
Eşek oldum.
Kafasına bak abinin.
Ben de
Allah!
Ben ben ben
Çınar orada kendine kapı yaptı, oradan çıktı. Mert sığacak mı oradan? Aha Mert kapatıyor oraya girmeyesin diye. Mert kapatacak orayı. Allah.
ben
Çok güzel olmuş çocuklar.
ben
Oy, bakayım. <laughs> Çok güzel olmuş baksana. Ama bu sağlam değil, bu depremde hemen yıkılır bu.
Yıkılmaz.
Bak sallanıyor ama yıkılmıyor ha.
He.
Baksana sallanıyor ama yıkılmıyor.
Yıkılmaz tabii.
Evet siz sağlam yapmışsınız. Aferin size.
Hani yastık gidiyor.
Allah. Çınar. Çınar ne yapıyorsun?
<laughs> Şeyi kapattım.
Kimi kapı? Allah. Aa, hakikaten yıkılmadı ya.
Yıkılmaz.
Çınar bebeklerini abine mi? Aha bebeğini attı abisine. O Allah.
İmdat. Çok acayip bir yastık burası.
Çınar köpüşün.
Çok acayip burası.
Anne çökecek boyası.
Almayacağım.
Neden?
Anne çökecek boyası bir şey içer.
Hayır.
<laughs> Kafanı biraz daha öyle yaparsan çöker.
Çökecek boyası. Çöker mi?
Evet bak Çınar'a bak.
Çökmez.
Uuu Çınar. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Köpeğini koyacak. Tamam köpeğini koy hadi.
Gel buraya.
Öyle atarsan olmaz.
Hala çekiyor.
Allah köpüşünü koydu.
Eee ev yıkıldı.
Ee, onlar sensiz ağlarsa şimdi? Onlar ya sensiz ağlarlarsa?
Hala arka gidiyor. Aha!
Aa!
Ay çöktü.
Ev yıkıldı bak ya şaşkın.
Çöktü boyası.
Allah orayı düzeltmen lazım. Çınar. Çınar düzelt.
Çöktü boyası.
Aa, nasıl ev yapıyorsunuz?
Çöktü boyası.
Hemencecik de yıkıldı ya. Bak Allah.
Çöktü boyası çöktü.
Allah. Eyvah Mert altında kaldı. Köpeği yıktı köpeği. Çınar'ın köpeği yıktı evi.
Evet. Anne çöktü.
Ha, bak düzeltti şimdi. Düzelttin Çınar. Çınar sen mimar mı olacaksın yoksa?
İyi. Mimar.
Hayır.
Mimar Çınar.
Bunu bağlamak için sen bunu bağladın.
Evet.
Ben de sen bunu bağlayacağım.
Aa. O orası çıkmış bak orasını tak. Yıkılır yoksa. Çabuk.
En güzel oldu.
Aferin size. Siz böyle güzel güzel etkinlikler yapın tamam mı?
Ben bunu bağlayacağım.
Çınar'cığım ama dikkat et tamam mı oğlum?
Anne çöker biraz.
Ben de size abur cubur getireyim.
Evet.
Tamam.
Anne çök.
Bekleyin tamam mı?
Anne çökmesi boyası.
Abada bu diyemez.
Anne çök.
Tamam bekleyin hemen geliyorum.
Anne çökmesi boyası.
Çocuklar bakın bu kadar güzel ev yaptığınız için size ödül.
Yok. Dondurma.
Evet çikolata dondurma.
Benim.
Büyük sarı olan Çınar'ın, mavi olan da Mert'in. Bakayım ya aç bakalım nasıl bir şeymiş o.
Açma.
Ben de merak ettim.
Ben de. Ben.
Böyle görmemiştim hiç.
Aa bak çıktı.
<laughs>
Sana bu çıktı.
Bakalım.
Aa beyaz bir şey var.
Neymiş? Aa, merak ettim ben de.
Elma.
Aa,
Ne o?
oyuncaklı mı yoksa?
İki. Ocak mı var çıktı?
Aa, Çınar seninkine bakayım. Çınar'da da oyuncak çıktı ama o görmedi.
Bunu da acıttı.
Benimki nerede?
<laughs> Acık diyor. Azıcık değil oğlum. Bak içinde de oyuncağı varmış onun.
Ne oldu?
Bana kocaman galiba.
Evet kutusuna bakayım. Mert açamadın mı?
İyiymiş.
Mert açamadın mı?
Valla bak kutusuna da gitti.
Evet aç bakalım ben de merak ettim. Hadi.
Ne bunu
Bak orada düştü ya. Ay halıya değdirdin. Çınar, Mert görmedi. Baksana, göstersene oğlum. Çınar'ın gö- oyuncağını göster. Oğlum o değil, o abinin.
Açtık.
Bakayım. Aa, ne o?
Ama
Aa, ne çıktı Çınar?
ben cümleyi cümleyim.
Ne o?
Cümle.
Ne?
Cümle.
O ne be? Mert sen nereye çıktı oğlum?
Yani ben
Söylemez misin? <laughs> Ver bakayım bir.
Aç.
hop.
Hoppa.
Kırmızı.
Değişik bir şey çıkmış ama bir bakayım.
Arkadaşlar burası ana kız çıktı.
Kırmızı.
Aa, kız oyuncağı mı?
Kırmızı. Kırmızı.
Aa, neden öyle oldu?
Anne kız yapıyorum ben.
Kırmızı.
Anne kız oluyor.
Öyle durdun, kırdın mı?
Anne kız.
Başka da yok maalesef.
Otobüs dedi.
Yok ki.
Sana dedi.
Hayır canım yok, onu öyle yiyebilirsin.
Bana yaptın dedi.
Çıktı bana. Kadın çıktı.
Tamam oğlum, öyle yiyebilirsin evet.
Ben bunu istemiyorum.
Ama
Aa, küstü Çınar.
kırdı.
Kırmasaydın Çınar.
Bana bak.
İnci.
Çöpe atılmaz bu.
Bana baktı dedi.
Hayır, başka yok.
Bana hapse basaya.
Bozarsan boz. Hemen de hile yapıyorsun. Oyun bozanlık yapıyorsun.
Buz.
Bak şimdi.